Merhaba arkadaşlar, evime kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minoxil üçüncü ay videosuyla sizlerleyiz. Bu videomuzda nelere değineceğiz onlardan kısaca bahsedeyim. Arkadaşlar bugün Minoxil ya da sakalla ilgili en çok sorulan soruları ele almaya çalışacağız. Minoxil çekilişine nasıl katılabilirsiniz? Onlardan kısaca bahsedeceğim. Geçenlerde Minoxil videosu çekmiştik. Normalde daha öncelerde Minoxil videomuz yoktu. Ben de Minoxil kullanıcısı olarak ikinci ayımı çekmiştim. Yaklaşık üç bin izlendi. Herkese, izleyen herkese teşekkür ederim. Ama bir yorum var. Videonun sonunda o yorumla ilgili de konuşmak isterim. O zaman geçelim videoya. Evet arkadaşlar, Minoxil ya da sakalla ilgili en çok kafanızı karıştıran birinci soruya geldik. O soru ne? Arkadaşlar birincisi Minoxil ile ilgili bir soru. Zaten üç tane başlıca e, soru aldım. En çok sorulan o geldi çünkü D M olarak. E, birinci soru, Minoxil'i nereden alabiliriz? Arkadaşlar şöyle bir net bir şey söyleyeyim. Ben Minoxil'i şu zamana kadar eczaneden aldım. Yani iki kutumu da eczaneden aldım. Bu üçüncü kutumu e, bir siteden aldım. O sitede, o siteye nasıl ulaştım? O siteyi nasıl keşfettim? Arkadaşlar zaten benim bu Minoxil'e başlarken bir tane arkadaş keşfetmiştim. Şu anda hala konuştuğum bir arkadaş. E, o arkadaşım sürekli o siteden alıyordu. Yani güvenilir bir şekilde, ucuz bir şekilde e, o siteden alabilirsiniz. Tüm Minoxil ilaçlarını oradan almıştı arkadaşım. Herhangi bir sorun yaşamadı. Onu nereden alabilirsiniz? O site nedir? Hemen altta bıraktım. Oradan e, güvenli bir şekilde Minoxil ilaçlarınızı alabilirsiniz. Hem miktar olarak hem de ucuzluk olarak gerçekten cebinizi yakmaz eczanelere göre. Diyelim ikinci soruya geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci soru sakalla ilgili bir soru. E, hemen o soruya geçelim. Soru şu. Badem yağı ve sarımsakla ilgili bir soru geldi bana. Hani bunları nasıl yapabiliriz? Minoxil kullanmak istemiyorum. Hani doğal yolla nasıl sakal çıkarabilirim tarzında. Benim sakalım yarımdı ve şu anda zaten toparlama aşamasında. Şu anda tam bir sakalım, oturmuş bir sakalım yok. Ama ikinci ayım olduğu için hani yavaş yavaş toparlanıyor. Süreçten çok memnunum. Ama badem yağı e, ve sarımsak konusuna gelirsek şu şekilde ben bir karışım kullanmıştım ama çok uzun süreli kullanmak istemedim. Biraz üşengeçlik var bende. Çok fazla şey yapmadım. Dolapta buzla şu sakal köklerinize buzu süreceksiniz. Ondan sonra badem yağını sürebilirsiniz. Etkisini görebilirsiniz. Ya da badem yağı harici buzu suratınıza sürdünüz. Sarımsağı iyice ezip sarımsağın suyunu sürebilirsiniz. Haftada iki kere üç kere bunu yaparsanız etkisini görür. Yani uzun sürede kullanılan bir şeyin her şekilde etkisini görürsünüz. Yani e, minoxil kullanmıyorum ya da farklı bir şey yaptı sakal çıkar, tabii ki çıkarabilirsiniz. Doğal yolla çözüm olmayan bir şey yok. O yüzden hani minoxil kullanmayabilirsiniz ya da paranız Buna yeterli olmayabilir çünkü bir süreci var bunun. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geçtik. Bu Minoxil olan bir soru ve son sorumuz bu. Diğer soruları da diğer ki, e, videolarımızda ele alacağız. Zaten biz her ay çekiyoruz. Her ay düzenli bir şekilde Minoxil'i ele alıyoruz. Minoxil bizi nereye kadar götürecek? Nasıl yapacak? Etkisi nasıl olacak? Sakallarımız dökülecek mi? Dökülmeyecek mi? Komple tüm süreç olarak biz Minoxil'i ele alıyoruz. Evet. Minoxil kullanan bir arkadaştan gelen soru bu. Benim sakallarım yarım. Yani yarımdan kastım ne? Yani şuralar, şurada dört tek var, şurada beş tek var, şurada iki tek var. Ya da ya da şurası var, şu taraf var, tamam mı? Şu tarafa doğru var. Şöyle bir izah var. Şu tarafta var. Bıyık kısmı yok. Ya da şuralarda var. Şurada bir boşluk var. Şurası da var. Şimdi zoomlasana beni. Şurada sakal var. Şurada boşluk var. Şurada da sakallarım var. Bu şekilde gidiyor. Minoxil'i sadece şu boşluğa mı süreyim? Hayır. Minoxil'i komple sür. Yani bir fıs yap, böyle ovala. Tüm her yere gelecek şekilde ovala. Evet arkadaşlar, diğer konumuza geldik. Diğer konumuz da şu. En önemli konu aslında. Minoxil çekilişi ne zaman ve Minoxil çekilişe nasıl katılabiliriz? Minoxil çekilişimize e, abone olup bildirimlerimizi açıp videomuzu beğenip ve atabildiğiniz kadar yorum atarsanız çekilişte biraz daha şansınız artar. Çekilişe katılıyorum yazarsanız çok güzel olur. Yani o şekilde biz zaten sizi çekilişe alacağız. Eğer ki Minoxil videomuzda kazananı belli edeceğiz. Şöyle bir şey de var. Hani bir ay size biraz daha şey gelebilir. Çünkü bir adet Minoxil vereceğiz. Bir ay beklemek biraz sizi şey yapabilir. Ama arkadaşlar hani öğrenciyim. Şu an reklam tarzı bir şey yapmıyorum. O yüzden hani çok fazla methettiğimiz için bir tane bir adet hediye edelim istedim. Hani reklam yapsam hemen zaten ilk ertesi gün size Minoxil'i zaten çekilişini yapıp hemen veririm. Ama kendi cebimden vereceğim için o yüzden diğerki videomuzda çekiliş kazananı açıklayacağız. Canlı yayında yapabiliriz ama daha erken de olabilir. Tabi benim şeyime bağlı. Krediye. <laughs> Şimdi gelelim şuna. Arkadaşlar ben Minoxil'i nasıl kullanırım? İki fıs buraya sıkacaksınız, iki fıs buraya sıkacaksınız ve şu şekilde bir fıs da şu orta bölgeye sıkabilirsiniz demişim. Bir de göstereyim. Arkadaşlar bu Minoxil'in e, şu tarafında kapağı olması lazım. O kapağını ben kaybettim. Aslında onu siz kaybetmeyin. Kesinlikle kaybetmeyin. İlk aldığınız zaman sıkarsanız köpük köpük olur. Ee, biraz daha süreci geçtikten sonra sıktığınızda normal öyle köpük olmaz. O yüzden havası kaçmış olur o. Herhangi bir sorun olmaz ama hani kapağınızı kapatmanızda fayda var. Ben kaybettim, o yüzden e, şu an böyle idare edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, ben nasıl kullanıyorum? Hemen göstereyim. Şimdi sol tarafa bir adet sıktık. Sıktıktan sonra şöyle Bu tarafa doğru, follere doğru ve şu çene, şeye doğru, şu boşluğa doğru, zaten benim şikayet olduğum, olduğum yer şurası. Böyle şey yapacak. Ya sakallarınız e, uzunsa biraz daha hani böyle yayma bakın. Yani şu şekilde bak. Benim uzun şu an, hani kusura bakmayın ben tıraşa gidecektim ama ikinci örtüm olduğundan şey yapamadım. Yemek yiyesi, video çekesi falan filan. Hani şey oldu artık, kusura bakmayın. Biraz şu boğazlı falan şeyler falan var. Şey yapmayın yani. Kusura bakmayın. Her tarafa gelecek bir şekilde, gelecek şekilde. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Benim dikkatimi çeken bir şey daha oldu. Onu da söyleyeyim. Şu tarafları ben kaçırıyordum. Geçenlerde mağazaya gitmiştim. Orası ışıklı. Bu eve göre biraz da aydınlık. Aynı anda yüzüme bir baktım. Hani şurada iki üç tane çıkmış. Kaçırdım çünkü. Bu tarafları kaçırıyordum sürekli. Hani kaçırmamaya özen gösterin çünkü etkili bir ilaç, istenmeyen yerlerde kıl oluşmasın. Evet arkadaşlar, sol tarafımıza sıktık şimdi. Sol tarafımıza sıktık. Şimdi sol tarafı tamam, okey. Şimdi sağ tarafımıza sağ tarafımıza sıkacağız. Zaten benim bu sorunlu olan bölge. Yani biraz da artık kendini toparlamaya başladı. İkinci ayım artık. Biraz daha toparlamaya başladı. Ee, biraz daha düzelmeye başladı. Bu şekilde sıktık. Şimdi ben şu şekilde yapıyorum. Şu boşluğa sıkıyorum, şu, şu tarafa sıkıyorum. Sıktık. Hemen ee, sürüyorsunuz. Ben bu şekilde kullanıyorum. Gerçekten etkisi falan inanılmaz derece etkisi var. Evet arkadaşlar, ben de bu şekilde kullanıyorum. Bu şekilde kullanırsanız ve kaçırmazsanız gerçekten etkisini alırsınız. Evet arkadaşlar, diğer konumuza geçelim. Bu konuda önemli bir konu. Eğer e, artık bu dakikaya kadar izliyorsanız helal olsun zaten. Gerçekten de emeğime saygı duyan bir kitlesiniz. Helal olsun yani, şu zamana kadar izliyorsanız gerçekten benden like aldınız yani. Ben de size bir like attım. Her neyse. İnsanlar YouTube'a girmeden önce tripodu ya da işte softbox'ım, işte kameram yok diye aslında tereddüt etmesinler. Düşünmeleri gereken en önemli şey şu. Ben YouTube'daki yorumları kaldırabilir miyim? Çünkü insanlar senin tipini beğenmez. Yani arkadaşlar, yorumları ben kaldırabilir miyim? Eğer bu yorumları ben kaldırabilirim diye düşünüyorsanız siz YouTube'a girin. Yani ne demek istiyorum? Şunu söylemek istiyorum. Geçenlerde arkadaşım bir yorum yazmış. Ben şu zamana kadar hiçbir şekilde kötü olsun, küfür haricinde yorum kaldırmam. Arkadaş demiş ki Minoxil saç döküyor insanların işte ya da kandırma tarzı bir şey. Ama kandırma tarzına girdiği için benim biraz şartları atınca hani biraz ben bu muhabbete gerçekten hassasiyetli olduğum için, yani kandırma muhabbetlerine hassasiyetli olduğum için bu yorumu kaldırırım. Arkadaşlar bir ürün alacaksınız eğer bunları e, En çok izlenen ya da en çok abonesi olan kanallardan izlemeyin. Çünkü bu kanallar reklam yapıyor demiyorum ama bu kanallar reklam alabilecek türde kanallar. Gerçekten bir ürünün iyi olduğunu öğrenmek istiyorsanız bu altıncı YouTube'daki altıncı sayfadan itibaren izlemeye bakın. Çünkü o kanallar ufak olduğu için o kanallar reklam almayan kanallar. Yani iyisiyle ve kötüsüyle ürünü size gerçek anlamda gösterirler. Yani kırk beş elli günden beri YouTube'dayız. Yani bizim reklam almamız, işte kötü olduğu halde size iyi olarak yansıtmamız vesaire şeyler olamaz. Bu şimdi de olamaz. Hani ileriki zamanlarda da olamaz. Yani çünkü bu ilaç ya da bir ürün. Hani şakaya gelmez. O şekilde hani gönül rahatlığıyla bu ilacı alıp kullanabilirsiniz. Ha, şöyle bir şey de olabilir. Ben işte paramı çöpe atmak istemiyorum. Kardeşim beni izle o zaman sen. İzle. on iki aydan sonra ben ne yapmışım? Sakalım dökülmüş mü? Dökülmemiş mi? Tamam sen onlara bak. Güzel bir şekilde sakalım oturursa sen git al. Hani bekle. İzle bekle. Ama hiçbir şekilde Minoxil ile alakası yok. Gelmiş işte kandırıyorsun tarzında yazdığınız zaman benim işte böyle zaman biraz şartlar dönüyor. Yorum yazan arkadaş varsa izler, yorumu da almış olur. Yani reklam yapmıyoruz. Dediğim gibi çekiliş yapıyorum. Çekiliş aslında yapmayabilirim. Ha ben ne için istiyorum? Ha tamam, kanalım önerilen kısmına çıkmasını istiyorum. Evet, okey. Ama şu an reklam almıyorum. Neden cebinden para çıksın? Çok met ettim. İşte Minoxil yüzde beş hediye etmek istedik. Arkadaş eğer yorum yazan arkadaş şu an izliyorsa o da yorumu almış olur. Her neyse arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Kesinlikle abone olmayı unutmayın. Çekilişe katılmak için gerekli şeyleri zaten açıkladık. Tekrar videonun altına da yazarım. Kendinize iyi bakın.